Refüje çarparak devrildi. Bir kişi hayatını kaybetti. Erzurum'daki trafik kazasında yedi kişi de yaralandı. Kaza Erzurum-Erzincan Karayolu Dadaşkent semtinde meydana geldi. Bir görgü tanığının iddiasına göre seyir halindeki bir otomobil önündeki aracı sollamak istedi ve aracı sıkıştırdı. Bunun üzerine araç refüje çarptıktan sonra yolun karşı şeridine devrildi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. İlk belirlemelere göre aracın sürücüsü hayatını kaybetti. Aynı kazada yedi kişi de yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Erzurum Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesi bulunmazken kazaya ilişkin soruşturma başlatıldı.